Hanımlar, beyler, şahane lezzetlerin dostu, inatçı kirlerin bir numaralı düşmanı tek program Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim'e hoş geldiniz.
En Hamarat Benim'den NOW ekranlarından herkese merhabalar efendim. Hazır mısınız? Bugün de Seher Hanım'ın marifetini göreceğiz. İlk gün biraz heyecanlıydı Seher Hanım. O yüzden çok sessizsiniz dediler ama bugün eminim açılmıştır. Menüsüyle, temizliğiyle iddiasını ortaya koyar. Yoksa vay haline diyoruz. Hadi bakalım Seher Hanım, gösterin bize o marifetinizi. Ne kadar hamaratmışsınız? 75 bin lirayı hak ediyor musunuz? Görelim, buyurun.
Bugün programımıza Kastamonu'dan katılan iki çocuk annesi iddialı yarışmacı Seher Hanım'a konuk oluyoruz. Şahane lezzetler, muhteşem tarifler, müthiş hamaratlıklar için biz hazırız.
Ben Seher Karatopuz, Kastamonu Tosya'dan katılıyorum yarışmaya. 39 yaşındayım, 18 yıllık evliyim, iki çocuk annesiyim, bir kızım bir oğlum var. Oğlum 16 yaşında, kızım 12 yaşında. Programı sürekli izleyen bir seyirciyim ben ve çok iddialıyım. Yarışmayı kazanıp gideceğim buradan Kastamonu'ya inşallah.
Günaydınlar Seher Hanımcığım, hazır mısınız efendim?
Günaydın, hoş geldiniz. Evet, hazırım tabii ki.
Oh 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 Seher Hanım'ın bak sesi de soluğu da kendine gelmiş efendim.
Ya dün bana öyle dediler ama ben öyle değilim aslında.
Ya
Sessiz, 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 sessiz.
dün heyecanım vardı, biraz da bilerek yaptım.
Evet tabii ki yani.
Bilerek yaptım bugün daha da fazla coşup çıtayı yükseltmek için.
<laughs> Herkesi şaşırtacağım bugün.
Öyle bak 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 bak.
Evet.
Ya Kadir'cim hanımefendi etli ekmeğin diyarı Kastamonu'dan gelmiş.
Hanımefendinin öyle bir iddiası yoktu. Dün de hiç ağzını açıp öyle bir şey demedi. Bunlar senin bir iddia.
Dün benim günüm değildi, bugün benim günüm ve tabii ki etli ekmeği konuşacağız.
He.
Bunlar iddia değil, bunlar gerçek. Coğrafi işaretli ürünler.
Ben de şimdi elime atlası alırım, keçeli kalemle şöyle çizerim.
Bugün son noktayı koyacağım ama elimde evraklarla, belgelerle geldim. Oyalanma, hadi yürü.
Geç. Hep sen yapıyorsun hep. O hayatta öyle şeyler düşünmez.
Sözünü geri al, öyle şey denmez.
Kastamonu'ya da selamlar olsun. İkisinin de bence asla Kastamonu ile ilgisi yok. Çünkü Kastamonu halkı çok güzel insanlar.
Dün beni sessiz buldular. İlk günün heyecanıydı benim de aslında. Bugün beni daha iyi tanıyacaklar eminim. Sesimin nasıl çıktığını da bugün görecekler.
Ekran başındaki sevgili seyirciler, herkese tekrardan merhabalar efendim. Hanımlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Nasılsınız bugün?
İyiyiz.
İyiyiz.
Siz nasılsınız?
Sizler? Maşallah. İkinci gün herkes daha da çok açılmış, sesler yüksek.
Evet.
İnci Hanımcığım, nasıl geçti gününüz efendim dünden sonra?
Dünden sonra bol bol dinlendim. Önümüzdeki 4 güne bomba gibi hazır geldim Kadir Bey.
Önümüzdeki maçlara gayet iyi hazırsın.
Aynen öyle.
Peki Seher Hanım, siz hazır mısınız efendim?
Ben de hazırım, bomba gibiyim ben de.
Oh. Seher dedi ki, sabah kapıda biraz sohbet ettik. Kadir Bey dün benim günüm değildi dedi. O yüzden çok fazla sesim çıkmadı. Bugün benim günüm. Anlaşılan Seher Hanım'ın bugün sesi bol bol çıkacak.
Hadi bakalım göstersin marifetlerini.
Evet, bugün kendimi gayet güzel ifade edeceğim. Dünkü sessiz çıkışlarınızı bugün size göstereceğim diyebilirim.
İnşallah.
Sadece çıkışlar değil, marifetlerinizi de istiyoruz.
O zaten var. Onu ben söylemeye bile gerek duymuyorum benimle.
Hünerlerinizi de göreceğiz.
Hem eller konuşacak hem diller.
Hem dil, evet, aynen öyle.
Eller oynasın, eller diller.
<laughs> Aynen öyle. Peki dün soruları sordum. Güzel cevaplar verdiniz. Bugün eminim daha da iyi cevaplar gelecektir. Hazır artık yarışmaya da alıştınız.
İnşallah. Aynen.
Hazırsanız ilk soruyu soruyorum.
Dün çok yaklaşmıştım bileziğe. Bugün mutlaka alacağım.
Yağmur damlasının şekli sizce nasıldır?
Badem.
A. Kare, B. Küresel, C. Daire, D. Gözyaşı damlası gibi. Herkes lütfen iyi düşünsün ve doğru cevabı yazın lütfen. Yağmur damlasının şekli sizce nasıldır? İnci Hanım, açın tahtanızı efendim.
Gözyaşı damlası.
Gözyaşı damlası gibi.
Evet.
Çizgi filmlerden ya da çizdiğimiz resimlerden mi yola çıktın?
Ya <laughs> evet.
Peki illaki demek ki bir yer bir şeye dayanıyor bu şekil.
Aynen.
Ayşegül Hanım?
Aynı D şıkkı gözyaşı damlası.
Gözyaşı damlası gibi. Peki Meral Hanım?
Ben de değişikti diyorum.
D şıkkı dediniz.
Gör.
Nermin Hanım?
Ben de D şıkkı diyorum.
D şıkkı dediniz. Seher Hanım?
Ben C şıkkı daire diyorum.
Bak bak bak, bu kadar kişi D şıkkı dedi. Sen niye C şıkkı diyorsun? Hep bir farklılık, hep bir farklılık.
Ya ben
Tam Kastamonulu.
suyun <laughs> aktığı şekilde yani ne bileyim yuvarlak daire düşeceğini düşündüm.
Daire düşeceğini düşündün.
Evet.
Peki sevgili seyirciler ve güzel yarışmacı arkadaşlarım. Yağmur damlasının şekli B şıkkı küreselmiş. Evet. Daha böyle basık, hep badem şekli olarak düşünüyoruz.
Ya.
Hep gözyaşı damlası gibi.
Aklımdan da ilk o geçti
Küresel.
Çizgi filmlerden, normal çizdiğimiz resimlerden.
aslında.
Evet.
Ben de.
Ama bunlar hep bir hayal ürünü. İkinci sorumuza gelelim.
Kimse bilemedi.
Develer hörgüçlerinde ne depolar? A. Su. B. Yağ. C. Hava. D. Kan. Hiç deve göreniniz var mı canlı canlı?
Var, var.
Var var.
Sütünü bile içtim.
Ben yok, hiç görmedim.
Sütünü de içtiniz.
Binmişliğimiz de var.
Evet.
<laughs> Aa, sütünü.
Bizim Nevşehir'de üstüne binilir, gezilir.
Nevşehir'imizde maşallah her şeyimiz
Evet.
İyi.
mevcut.
Yani ben hiç görmedim.
<laughs>
Suudi Arabistan'da gördüm. Gezi de yaptık orada.
İçtiniz mi sütünü?
Sütünü de içtim.
İnek sütüyle karşılaştırdığınızda daha mı yağlı, daha mı böyle kokulu?
Kokulu.
Kokulu.
Evet ama çok faydalı. Şifa niyetine içtik.
Hadi bakalım, afiyet olsun. Cevabınız nedir Ayşegül Hanım?
Cevabım A şıkkı.
Su depolar diyorsunuz.
Su.
Litresinden haberiniz var mı? Kaç litre depoluyor bari onu biliyor musunuz?
Uzun süre onu götürüyor. Mesela o çölde yaşayan bir hayvan olduğu için susuz kalmaması için orada depoluyor. O kendisine belki bir ay, yani uzun bir süre yetiyor.
Evet. Meral Hanım?
A şıkkı.
A şıkkı su diyorsunuz siz de.
Aynen.
Peki. Nermin Hanımcığım?
Ben B şıkkı diyorum, yağ.
Ya. Neden ya?
Su sıvı olduğu için çabuk kaybedeceğinden, yani yağı da su olarak emer diye düşündüm. Tamamen sallamasyon yaptım. <laughs>
Peki, peki. O da farklı bir bakış açısı. Su çabuk emilir dediniz.
Evet.
İnci Hanım dayanamaz yolda hepsini içer mi diye mi düşünüyorsun?
Ben de A su diyorum.
Su diyorsunuz. Seher Hanım?
Ben de A su diyorum.
Ya hayret bir sefer farklı bir şey söylemedi Seher'cim.
Çünkü su depoladığını duymuştum ben daha önceden.
Peki. Develer hörgüçlerinde efendim yağ depoluyorlarmış. Nermin Hanım bildi bu sorumuzu. Evet, halk arasında hepimiz su depoladığını
Salladım ben.
Evet.
düşünüyoruz. Ama aslında yağ depoluyorlarmış.
Aa.
Ya. Hanımlar, kaç tane burun deliğimiz var?
2 tane diyebiliyoruz ama
Görünürde öyle.
Bildiğimiz iki tane değil mi?
Görünürde.
Demek ki iki değil.
Kaç tane burun deliğimiz var? A bir tane, B iki tane, C üç tane, D dört tane. Herkes yazdığına göre Seher Hanım çevirin efendim.
Çok merak.
A bir tane.
Allah seni kahretsin. <laughs>
Demin iki diyordun. <laughs>
Burunun diğer deliğini bağışladın mı Seher?
Hayır. Onların yukarıda birleşip tek delik olduğunu düşündüm kendimce.
He, dedin ki yani iki tane delik var herhalde, iki o...
İki açılmış ama birleşiminde bir tane olduğunu düşündüm.
Mantıklı. Mantıklı.
Bir soruda bir şeylik aradın, tuhaflık aradın ve bir taneye karar verdin.
Evet, aradım. Bakalım. Evet.
Evet, Seher Hanım iki tane olan burun deliğini bire düşürdü efendim. <laughs> Tasarruf zamanı. İnci Hanım iki tane dediniz.
İki tane yani.
Ayşegül Hanım iki dediniz.
B şıkkı 2.
Evet. Biz de ne safız. Hemen şöyle bulabileceğiniz delik sorusunu sormuşuz.
Ben iyi salladım ama.
Vay be.
Pişman oldum.
Şaşırtmalı olabilir Kadir Bey.
Bence 3.
Ben de öyle düşünüyorum işte.
Saçmalama, ne şaşırtmalısı sen de, aşk olsun.
Aa.
Bu kadar zor bir soru. <laughs>
Ben pişman oldum. Keşke 3 deseydim.
Meral Hanım.
Şu an resmen salladım. D şıkkı 4
4 tane.
4 tane.
tane.
Dört tane, dört tane.
4 tane.
Maşallah. Peki Nermin Hanımcığım?
Ben de C şıkkı 3 tane diyorum.
Diğer delikler nerede acaba?
Nermin Hanımcığım.
Hemen söylüyorum
Ben
2, bir de
efendim.
salladım.
genizimizde öyle tahmin ettim.
Yani.
Toplamda kaç burun deliğimiz var biliyor musunuz? Arkadaşlar 2 dışarıda, 2 de içeride. Toplam 4 tane burun deliğimiz var.
Yani.
<laughs> Seher Hanım iyi salladı. Nermin Hanım'la Seher Hanım'ın birer birer doğruları var. O yüzden tahmin sorusuna gidiyoruz. Haydi bakalım.
Dün soruları bilemedim. Bugün de soruları bilemedim. İnşallah yarın, önümüzdeki daha 3 gün var. İnşallah 3 gün içerisinde altın bileziği almayı istiyorum.
Dünyada günde yaklaşık olarak kaç doğum gerçekleşiyordur sizce? İçinizden düşünün.
Dünyada.
Evet, dünya genelinde günde kaç doğum gerçekleşiyordur? Dünya nüfusu gitgide artıyor.
Yani.
Doğuran doğurana.
Salladım.
Ben de.
Oğlumun şansını diyorum bugün.
<laughs> Tamamen tahmin.
Meral Hanım çevirin tahtanızı.
15.000 diyorum.
15.000 diyorsunuz efendim.
Evet.
Sizce hanımlar?
15.
Az.
Dünya genelinde 15.000 doğum.
Dünya genelinde 15 bin az. Milyon olması lazım. Bin bile değil.
Milyon da çok fazla.
Yani o da
Hayır, mesela 1 milyon olabilir benim tahminim.
Türkiye'nin nüfusu ne kadar?
vallahi tahminim aklımda şu an yok Kadir Bey.
Yani tahmini en kötü bileceği eskiden böyle
80 bin. Ay genel olarak ha.
82 milyon.
75 milyon diyorduk, şimdi 85 milyon.
Şu an 82. Evet.
85 milyon.
Türkiye 85 milyonken sadece.
85 milyon. Evet. Evet.
Milyon yapayım o zaman hani.
Ben bilmem, hayır 15 bin yazdın.
15 milyon.
Evet Nermin Hanım çevirin tahtanızı.
Tamam neyse.
Ben 150 milyon diyorum.
Oh 150 milyon dedi
Oh.
Çünkü dünyada
abla.
Nermin Hanım, evet.
7 milyar insan olduğunu biliyorum. 7 milyarı da hani bunun yarısını erkek yarısını kadın, üçte birinde çocuk biçersek eğer, bu kalan üçte biri de bölersek doğum yapanlara böyle bir tahmin yürüttüm aklımda.
150 milyon günde dediniz efendim. En yakın tahminde bulunan yarışmacımız kim biliyor musunuz?
Tabii ki.
Nermin Hanım.
Meral Hanım oluyor efendim.
Aa,
Evet, Meral Hanım oluyor. Yani şunu 150 milyon değil de 150 bin yazsaydın şu an sendin.
İyi salladım.
Ah ah.
gerçekten mi?
1000.
Bunu oğlum için yaptım bugünkü.
Hadi onun kısmetine.
Hadi Meral Hanım, tebrik ediyoruz.
Yani aslında Nermin Hanım'ın milyon
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz.
yazışı şu anda Meral Hanım'ı birinci yaptı.
Evet.
Nasip.
Yoksa...
Teşekkür ederim Nermin Hanım.
Nasip.
<laughs>
Peki dünyada genel olarak günde kaç doğum oluyor biliyor musunuz?
<laughs> Rica ederim. Umarım bileziği bulursunuz.
Kaç?
150 bin efendim. Yani hanımefendi milyon yerine bin yazsaydı şu anda zarfa gidecekti.
Evet ya. Kıl payı.
Ama tam yazmış desene.
Nasip.
150 bin.
Evet, günde 150 bin doğum dünyada. Hadi bakalım, Allah yardımcınız olsun.
Evet bak ama iyi sallamışım bak yine.
Aynen, tebrik ediyorum. Güzel sallıyorsun. Bu da bir beceri.
Hamzacığım senin için bugünkü ödülüm.
Sen de bir sıfır eksik koymuşsun aslında.
Evet, birimiz bir sıfır eksik, birimiz bir sıfır
Yani.
Biri 15, biri
fazla.
Şimdi zarf konusunda da var mı bir içinden geçen renk, yoksa ondan mı sallayacaksın?
150, biri 1000, biri milyon.
Yok şu an baktım içimden mavi geçti.
Ben yandım, sen yanma.
Mavi geçti.
Evet.
Son kararım mı?
Son kararım. Hamza'nın şansına bugün.
Açıyorum o zaman. Ne hissediyorsunuz kızlar?
Ben bilezik diyorum.
Dolu bilezik.
Bilezik mi? İnci?
Bence hediyelerden bir tanesi.
Hediye. Seher Hanımcığım?
Ben bilezik diyorum çünkü ben kazansaydım ben de mavi
Maviyi seçecektin.
Mavi.
seçecektim bugün. Evet.
Nermin Hanım içinizden ne geçiyor?
Ben bilezik değil de hediye düşünüyorum.
Hemen seçiyorum o zaman.
Aa, boş.
Aa, benim gibi.
Al.
Kız iyi ki de kazanmamışsın. Bak
Vallahi ya.
Ama şey yapalım ya.
rezil rüsva olacaktım boş zarfta.
Kadir Bey, Kadir Bey sizden bir ricam var.
Buyurun efendim.
Yarın boş çıkarım ya.
<laughs> Yarın boşu çıkaralım.
Ya sormayın ya. Bugün tam bildim oğlumun şansını ama kaçırdım. Canı sağ olsun. Yarın tabii ki alacağım o bileziği.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.